Selamun aleyküm. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle pırasa yemeği yapmak istedim. Pırasamı şöyle güzel güzel doğruyorum. Önce yıkadım. Şimdi doğruyorum. Daha sonra bir daha yıkayacağım. Şöyle iki tane havucumuz, domates rendeleyeceğim. Güzel güzel pırasamı pişireceğim canlarım. İki tane havuç. Şimdi pırasayı, havucu bir güzel doğradım. Şurada da etimi çıkarttım. Domateslerimi de güzel rendeleyeyim. Daha sonra yemeğimi yapmaya başlayayım. Şimdi şöyle etimizi biraz su ekleyerek ocağa koydum. Haşlansın. Daha sonra pırasayı pişireceğim. Şimdi şöyle 1 kilo pırasa, 4 tane orta boy domates, şöyle nohudum, şurada baharatlarım, kırmızı biber, karabiber, tuz. Burada da şöyle güzel zeytinyağı ile sıvı yağı karıştırdım. Burada da biraz domates salçası, biraz da biber salçası. Etimiz de haşlanıyor.
Şimdi yağımızı ekleyelim. Etimizi biraz şöyle yağda çevirelim. Şimdi biraz domates salçası, biraz da biber salçası ekleyelim. İçerisine şöyle yıkamış olduğum pırasalarımı ekleyeyim. Şimdi içerisine şöyle nohudumuzu ekleyelim. Şöyle rendelemiş olduğum domatesimi ekliyorum. Pırasa da güzel olur. Baharatlarımız karabiber, kırmızı biber, tuz.
Şimdi ağzını kapatalım. Bir güzel şöyle pişmeye başlasın. Ondan sonra biraz piştikten sonra suyunu ekleyeceğim. Kıvamına geldikten sonra da kapatacağım canlarım. Hoşça kalın. Şöyle kavrulmakta olan pırasamızın içerisine suyunu ekleyelim. Şöyle suyumuzu ekledikten sonra biraz da limon suyu ekleyeceğim. Çabuk da pişti canlarım. Şöyle biraz da limon suyu ekleyelim. Baharatlarını önce ekledim. Çok güzel oldu. Hoşça kalın canlarım. Evet canlarım, şöyle yemeğimi pişirdim, hazır ettim. Pırasam da çok güzel oldu. Yanına da pirinç pilavı yaptım. Pilavın çekimini yapmadım. Servisimi de yaptım. Sizlere gösteriyorum. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız canlarım.